İki katı olan 37.400 liraya ulaştılar.
İlyas Tunçbilek
Ne kadardı süremiz?
Otomobiliyle yol kenarındaki refüje girdi.
44 saniye miydi?
44 saniye.
O kaza otomobil sürücüsünün sonu oldu.
Hiç fena değil.
Bismillah.
Üçte biri duruyor. Performansınız iyi. Burada aslında mesele bence şunu düşünmemiz lazım. Çünkü süremiz kısa değil. Tamam, müthiş de değil ama asla kısa değil.
Kutlamaya giderken bebeklerini yolun ortasında unuttular.
Yani burada kaybedeceğimiz tutarı ne kadar riske atabiliriz? Belki de noktamız burası olmalı.
Galatasaray'ın şampiyonluk kutlaması sırasında kayda geçti o anlar.
Tabii benim gönlümden geçeni biliyorsunuz.
Aydın'da bir çift bebeklerini bebek arabasında unutup kutlama alanına doğru yola çıktı.
Buyurun aranızda istediğiniz gibi değerlendirin.
Konuşmuştuk. Süre 30 kalırsa 30'dan daha az kalırsa.
Bebeği diğer taraftarlar gördü.
Bir daha bu anı yaşayamayacağım.
Hemen polise haber verildi.
Evet ya.
Bir karar verildi gibi.
Evet.
Alice kaç saniye gibi demiştin sen?
Yapılan anonsların ardından bebeklerini unutan çifte ulaşıldı.
30 saniyelik bir sınır koymuştuk kendimize. 30 ve aşağısı olursa oynamayalım diyorduk.
Aman Allah'ım.
Tamam.
44 gayet yeterli bence.
10 dakika sonra bebeklerini polisten teslim aldı.
Mihriban'ın çok doğru söylediği bir şey
Mihriban mı?
Ardından da
Son cümlede ne dedik orada Mihriban?
Mihriban.
kutlamasına geri döndü.
Bu anı bir daha yaşayamayacağım.
Ben de aynı fikirdeyim. O zaman efendim büyük bir keyifle soruyorum. Mihriban ve Ali.
Mihriban ve Ali. Bu şimdi Lingo Türkiye'de.
Şu ana kadar biriktirdiğimiz kasanın üstüne artı 150 bin lira getirme ihtimali olan ancak kelimeyi yakalayamazsak da kazandığımız her şeyi kaybetme riskini barındıran 7 harfli süper lingo kelime için
Saldırganlar çocuk parkındaki üç gence ateş açtı. Biri öldü, ikisi yaralandı. O sırada parkta oynayan 6 yaşındaki çocuk da kurşunların hedefi oldu.
Evet. Evet.
devam edelim.
Edelim.
Gazi Osman Paşa'daki o parkta
Ediyoruz efendim.
Bekliyoruz artık.
silahlı saldırı düzenlendi.
<laughs>
İki
Çok doğru bir
Bravo.
maskeli şüpheli parkta oturan 3 gence hedef aldı.
cümle bence. Yani umuyorum ki tabii şimdi iyi senaryoyu düşüneceğim de çok doğru bir cümle.
3 tanesi ayağımda abi, bir tanesi de buraya koşarken sıktılar, karnına geldi.
Biri ağır yaralıydı.
Bu süre de değerlendirilebilir. Hadi elimizden geleni yapalım.
Kurşunlar parkta oynayan 6 yaşındaki çocuğa da isabet etti.
Ve hep bu anlarda bir şey hatırlatıyorum.
Abi omzuna vurmuş abi.
Ödülü bir kenara koyalım.
Saldırganlar kaçtı. 4 yaralıdan 21
Biz sadece 7 harfli bir kelime bulmaya çalışalım.
Sadece bir.
yaşındaki Fatih Kırmızı Demir hastanede hayatını kaybetti.
Sonra ödüle beraber bakarız. Heyecanlı bir an.
Biri çocuk, 3 yaralı hala hastanede.
Umarım güzel bir karar vermişizdir.
Umarım her şey.
Bence verdik. Her şartta o güzel kararı verdik.
Polis şimdi cinayetle biten o saldırının faillerinin peşinde.
Heyecanlı bir an. Ben bir kere daha onlara bol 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 bu sefer şanslar bir kere daha diliyorum.
Arabaya indiler, kaçtılar abi.
Türkiye'nin dört bir yanından uzanan ışığın.
Ve Ali ve Mihriban için final etabının 7 harfli süper lingo
Bizi iltifat için teşekkür ederim.
Ya işte 3 defa oldu buraya saldırı.
kelimesini ekrana getiriyorum.
Son kez duyalım, ondan
Tetikçi tuttu, boşanmak
Bakalım ilk harfi
sonra
isteyen
neymiş.
bültenimizi
eşinin kuyumcusunu
Hadi bakalım.
programı kapatalım.
tarattı.
Sürekli saldırı oluyor.
Olay Kağıthane'de meydana geldi.
H ile başla.
Kuyumcu dükkanının sahibi kadın eşinden boşanmak istiyordu ancak eşi boşanmayı kabul etmedi.
Hitabet.
Hatta düşman bile oldu genç
Hitabet.
Hitabet.
kadına.
Evet.
Dahası peşinde bırakmadı.
Hitabet. Güzel. Çok güzel.
Sonrasında ise tetikçi tuttu.
Saldırı emri verdi o tetikçilere.
Hakaret Hakaret.
İlk saldırıda saldırganlar bir araçla geldi.
Hakaret.
Çok sakiniz.
Aracın içindekilerin hepsi silahlıydı. İçlerinden birinin elinde cep telefonu vardı.
A diye başlıyor.
Kayda girmişti.
Pas.
Ortağı olan saldırgansa
<laughs>
Sakin bulacağız.
silahını çıkardı ve kuyumcuya kurşun yağdırmaya başladı.
İki harf lazım.
Bu yanlış.
O aracın içinde 6 kişi vardı.
Şurada ne sesli harf olabilir?
Hepsi de kapışmalıydı.
Aman Allah'ım.
Hatta saldırganlardan biri yan
E, U, Ü,
Başka zamanda mı?
camdan çıkıp ateş etti.
E,
Bir anda geldiler, sıkmaya başladılar, gittiler.
Bildiğimiz yerlerden gidelim.
Bir bildiğimiz yerlere gidelim arkadaş.
Kadın polise gitti, şikayetçi oldu. Ancak tetikçiler bir
Bildiğimiz harften gidelim.
Üç harfleri duyduk.
kez daha harekete geçti.
A'dan
Son saldırı cumartesi günü sabaha karşı gerçekleşti.
Yani.
Saldırgan bu kez tek başınaydı. Yüzü ise kapalıydı, maske vardı. Kimliğini gizlemek için otomatik
<laughs>
Hiç aklıma
silahını ise
Benim de
Çok aklıma geldi.
altına saklamıştı.
Diğer harfleri düşündüm sadece.
Çıkardı. Kuyumcuya ateş etmeye başladı.
Yani- Şimdi biliyorsunuz ben de kelimeleri sizle beraber
Polis kimliklerini belirledi.
Çok aklıma geldi.
Alındı.
<laughs>
işin %90'ını yaptınız.
Aralarında çocuk yaşta olanlar da vardı. Hepsi tutuklandı. Onlara talimatı veren eşin yurt dışına kaçtığı saptandı.
İyi denedik, iyi denedik. Onların olamayacağını gördük.
Nereye görüyor acaba?
Bir tane bildiğimiz harften devam edebilseydik.
Önce
Şurada ağlar çıkmıştı.
Saldırıya Ambulans çağırayım mı?
Biz bunu yakalardık. Olmadı. Yani üzgünüm bir taraftan, şu yüzden çok üzgünüm.
<laughs> Bu neler bak.
Yakalanmasa bu kadar üzülmezdim yani. Şurada işi bitirmiştik artık.
5 ay önce silahlı saldırıya uğradı, yaralandı.
Bir iki aya yakın yatakta kaldı.
Neler söyleyeceksin?
Neler söyleyecek?
Saldırganlar peşini bırakmadı. Akın Süer'i kaçırıp boş bir arazide öldürdüler.
Dediğimin hala arkasındayım. Bu anı bir daha yaşayamayacaktık. O yüzden hiçbir türlü pişman olmayacaktım zaten.
Cinayet Büyükçekmece'de işlendi. Akın Süer arkadaşıyla sohbet ederken yine yanına bir araç yanaştı.
Yine pişman değilim. Çok mutlu bir 2 saat geçirdim.
Oh, ne güzel.
Araçtakiler bu kez ateş etmedi ama iki arkadaşı zorla araca bindirip Büyükçekmece'ye götürdüler.
İstanbul'a geldim. Kuzenimi gördüm.
Çünkü amaçları bu kez Akın Süer'i öldürmekti.
Çok güzel bir tecrübe edindim.
Zaten seyrederken de yüzünden o anı tek kendini gördüğünde söyleyeceksin.
Bu yüzden de kimsenin olmadığı bir yeri seçtiler. Saldırganlar iki arkadaşı boş bir araziye getirdi.
O an için değer.
Araçtan indirdiler.
Kesinlikle.
Gerçekten. Ali.
Akın Süer'e ateş ettiler. O anları da arkadaşına izlettirdiler.
Benim öncelikle çok bir beklentim yoktu kendimden yarışmanın başından itibaren. Sonrasında yavaş yavaş alıştım.
Yarışmanın başından itibaren ha.
Set ekibi harikaydı.
Saldırganlar Akın Süer'in arkadaşını da polise anlatmaması için tehdit edip bıraktı.
Arkadaşlarımız çok iyi ilgilendiler bizle. Siz de keza aynı şekilde teşekkür ederiz. Sonrasında aslında rakiplerimiz de bayağı iyi eledik diye düşünüyorum.
Ancak arkadaşı hemen polisi aradı. Akın'ın cansız bedeninin olduğu yeri
Biz nasıl buraya geldik?
Evet yani bayağı şans da yanımızdaydı.
gösterdi.
Puzzle kelimelerde de iyiydik. Birbirimizi iyi tamamladığımızı düşünüyorum.
Polis cinayet şüphelilerinin peşinde.
Noktayı koymak yakışırdı ama olmadı.
Çok yakışırdı ve işin çoğunu da yapmıştık aslında.
Sağlık olsun diyelim ya.
Kesinlikle sağlık olsun. Eğer o hamaratı oradan ben ilk gördüğüm an şu aşağıdaki telefon numarasından
Bu yarışmayı noktalıyoruz ha.
İyi akşamlar sevgili seyirciler.
veya iletişim adresinden başvurun. Sizleri de misafir edelim.
Kanal D Haber'e hoş geldiniz. Ben Deniz Bayramoğlu.
İşin bütün latifesi bir yana biz burada gerçekten keyifli zaman geçiriyoruz.
Bugün 20 Mayıs Salı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında 3.
Bazen finalleri çok coşkulu oluyor. Bazen de bugünkü gibi birazcık üzücü oluyor.
dalga operasyon düzenlendi bu sabah.
Ama olsun.
Aralarında İBB Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı'nın da bulunduğu
Bu anı da yaşamış olduk. İyi ki geldiniz. Sizleri de buraya tabii ki bekleriz.
Sizleri tabii ki bekleriz.
Ve ilk günden bugüne 2 senedir bırakmadığınız için, hep böyle kucakladığınız için
Şu aşağıdaki telefon. İkisi de aynı şey.
Ve rüşvet almakla suçlanıyor.
bunun ben sokakta da çok fazla karşılığını görüyorum. Her an bizimle ilgili güzel şeyler söyleyip yazdığınız için de çok teşekkür ederim. Çok seviyorum sizleri. İyi ki varsınız.
Soruşturmada
TRT1 lütfen Ana haberle
TRT1 ekranlarına efendim. Yayınlarımız TRT1 Ana Haber'le devam edecek. Ali ve Mihriban sevgili seyircilerimiz.
sevgili seyircilerimiz,
Sevdiklerinizle güzel duygularınız anlarımız olsun.
hep güzel kelimeler
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı soruşturma sürüyor. Bugüne kadar birçok isim gözaltına alındı, tutuklandı. Belediyeye bağlı Medya AŞ ve Kültür AŞ'nin ihalelerine yönelik
Türkiye'nin büyük paketçisi Vodalife Mobilya Lingo Türkiye'yi sundu.
Gözaltına alınan
Efendim gelen izleyici kitlesi için de şiddet ve korku içermelidir ya. <laughs>
İhaleleri alan şirketlerden de rüşvet aldığı
En çok takip edilen ne olabilir?
Şüphelinin adreslerinde
TRT1 ana haber bülteni. Yani TRT1 ana haber demeyelim.
Aramadaysa Miktar para ele geçirildi.
TRT1 Ana Haber'den herkese iyi akşamlar.
Seyirciler, Türkiye'nin birinci kanalında ana haber Efendim, gelişmelerle karşınızdayız.
Bugün 20 Mayıs Salı. Günün ilk gelişmeleriyle bültenimize başlıyoruz.
Yolsuzluk soruşturmasında 22 şüpheli daha gözaltına alındı.
İstanbul'da yolsuzluk soruşturmasına bir kulak verin.
Aralarında İBB Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin'in de olduğu şüpheliler ihaleye fesat karıştırmakla suçlanıyor. Taner Çetin'in daire başkanlığı için görev şartlarını taşımaması sebebiyle tedbiren atandığı, sokak eylemcilerini de maaşa bağladığı iddia ediliyor.
Her yaşımızla. 20. yaşımıza özel
Daha doğrusu yolsuzluk soruşturmasını dava açtı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması derinleşti.
Yolsuzluk soruşturmasından itibaren Anayasa Mahkemesi'nde başta Kuzey Karayolları aldı.
MASAK raporları, bilgi ve belgelere ulaşıldı. İfadeler değerlendirildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttüğü soruşturma kapsamında 22 şüpheli daha gözaltına alındı.
Hadi şimdi sizleri daha fazla bekletmeden bültenimize başlayalım.
Gözaltına alınan isimler arasında Ekrem İmamoğlu'yla Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden beri irtibatlı olduğu belirtilen İBB Basın Yayın
Sizlere terörün kalıntısının dahi olmadığı bir Türkiye'yi